Merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk konuğumu aldım. Konuk olarak eşimi çağırmıştım. Rusya'daki inşaat sektörüyle ilgili merak ettiklerinizi, buradaki kariyer imkanlarını Türkiye ile kıyaslamaları ile ilgili bilgileri kendisinden alacağız. Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle ilk sorumu soruyorum. Rusya'ya ilk geldiğinizde iş ile ilgili ne düşündünüz? İlk haftalar nasıldı? Korktunuz mu? Heyecan mı vardı yoksa endişe mi?
Şöyle, ben yani şu an 38 yaşındayım ve bu mesleği 15 yıldır yapıyorum. Mimar olarak çalışıyorum. Ve bu 15 yıl içerisinde çeşitli şehirlerde ve ülkelerde bulundum. Tabii bunlar Türkiye haricinde iki tane ayrı ülkede bulundum. Bir tanesi Irak'ta Enka'ya çalışmıştım. İşte bir tanesi Rusya, Antyapı ile çalıştım. Bunun için bir endişelenme gibi bir durum söz konusu değildi. Zaten çeşitli noktalarda, çeşitli organizasyonlar içerisinde yer aldığım için herhangi bir endişe duymadım.
Hı hı.
Ben burada kalite kontrol şefi olarak başladım ilk etapta. Tabii daha sonrasında da sahaya dahil oldum. Saha içerisinde devam ettik.
Hı hı.
Çalıştığımız arkadaşlarımız genel itibariyle işte Özbek asıllıydı, Kırgızistan asıllıydı. Bunlar da çoğunlukla Türkçe bildikleri için hani dil konusunda herhangi bir problem yaşamadım.
Hı.
Sadece bizim işverenimiz haliyle Rusya'da olduğumuz için işverenimiz Rus'tu. İşte Ruslarla irtibata geçme konusunda çok sıkıntılar yaşadım tabii ki. İlk dönemler hiçbir şekilde irtibat kurmuyorduk.
Hı hı.
Biz genel itibariyle sahayı yönetiyorduk. Sahayla irtibatta kalıyorduk.
Hı hı.
İşte Rus taşeronlarımız vardı. Onlarla çok fazla konuşamıyorduk ama tabii organizasyon içerisinde yer aldıkça, insanlarla birbirimizle konuşmaya başladıkça bir de işte tekil olarak birkaç ders aldım. Kendim programlardan öğrenmeye çalıştım. Bu esnada biraz öğrenmiş oldum Rusçayı.
Hı hı.
İşte sahada işimizi yürütür hale gelmeye başladık. Bunun haricinde işte bir sıkıntımız soğukla alakalı çok büyük sıkıntılar yaşadık.
Hı hı.
Genel itibariyle bu şekilde hani çok bir durum söz konusu değildi. Sıkıntı yaşadığım bir durum söz konusu değildi.
Yani dille ilgili ve soğukla ilgili tedirginlikleriniz oldu anladığım kadarıyla.
Dille ilgili tedirginliğimiz vardı tabii.
Hı hı.
Bunu da bu şekilde aşabildik tabii ki. Belirli bir yere kadar taşıyabildik. Şu an dördüncü yılımızı diyebiliriz yani Rusya'da geçirdiğimiz dördüncü yılımız.
Hı hı. Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok sağ olun.
İkinci soruma geçiyorum. Rusya'da çalışma şartları nasıl?
Rusya'da çalışma şartları Türkiye'den çok farklı. Gerçekten çok farklı. Yani Türkiye'de edinmiş olduğum bir tecrübeyi tabii ki yani az önceki sorunuzda da dile getirdiğim gibi hani burada da soğukla ilgili çok sıkıntılar yaşıyorduk.
Evet.
Yani özellikle kış aylarında işte beton dökme esnası çok zorluyor bizi.
Hı hı.
İşte ısıtma yöntemleri ayrı bir başımıza artıyordu.
Hı hı.
İşte ısıtamadığımız takdirde betonda donmalar söz konusu yaşama durumumuz oluyordu. O durumda tekrardan kırıp baştan yapmak zorunda kalıyorduk her şeyi.
Hı hı. Hı.
O yüzden çalışma Durumu birazcık daha Türkiye'den çok çok farklı. İşte Türkiye'de kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle imalat söz konusu olduğu zaman hani Türkiye'de hani 12 ayın her saniyesi, her dakikası, gecesi, gündüzü her zaman çalışabilirsiniz.
Yani imalatlarda ayrı bir zorluk var anladığım kadarıyla.
Her zaman belirli şeyi, şartları sağlayıp yerine getirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii şu da bir gerçek yani şimdi bizim ülkemiz bildiğiniz gibi işte dört mevsimi de geçirebilen bir ülke. Rusya'da bizim öyle zaman oluyor ki hani bazen yılda atıyorum işte bir ay beton dökemiyoruz.
Evet.
Çok soğuk oluyor çünkü aşırı soğuk oluyor. Bazen işte pompa çalışmıyor, bomlar hareket etmiyor.
Hı hı.
İşte betonun donma söz konusu, durumu söz konusu oluyor. Ekstra bir yöntem bulmamız gerekiyor.
Evet.
Bunun için işte betonu ısıtacaksak başka bir durumumuz var hani vesaire gibi durumlar söz konusu.
Hı hı.
Tabii ki şartlarımız ağır yani.
Ağır. Hı hı.
Ama bu şöyle de bir durum söz konusu. Şimdi ben Rusya'nın en kuzey noktasından bir tanesindeyim. Tabii bizden daha kuzey noktası var. Mesela Yakutistan.
Tam olarak hangi noktadasınız Rusya'da?
Biz Amur bölgesindeyiz.
Ben hiç bilmiyormuşum gibi. <laughs>
Biz Amur bölgesindeyiz. Tabii bizden daha kuzey, daha soğuk noktalar var.
Hı hı.
Yakutistan var mesela eksi 75'leri görüyor.
Burası mesela kışın en soğuk gördüğü kaç derece oluyor?
Ben burada çalıştığım sürece 4 yıl boyunca hani gördüğüm en son 46, eksi 46, eksi 47 dereceleri gördüm yani.
Evet. Eksi 50'lere kadar gidebiliyor maksimum.
Tabii o civarlarda gördük yani. O durumda bile beton atmak çok zordu. Hava şartları biraz daha ağırlaştığı zaman işte imalatları da etkiliyor bu.
Evet. Evet.
Hani bizim de hareket etmemizi etkiliyor. Çünkü hani dışarıya çıkıyoruz, içeri giriyoruz tekrar. İnce imalatlarımız misal yapabilmemiz için bazı sıcaklığın sağlanması gerekiyor. İşte ona göre binanın ısıtılması gerekiyor.
Evet.
Bunun için de işte çeşitli yöntemler var tabii ki. Yani binanın dış cephesini kapatmadan kesinlikle içeride hiçbir imalat yaptırmıyoruz. Hani kış aylarında tabii ki işte ilk etapta mesela sıva bile yapmadan önce kalorifer sistemini döşettiriyoruz.
Hı hı.
Bu bize binanın içerisini çok hızlı bir şekilde ısıtmamızı sağlıyor. Hani hiçbir şey yoksa tabii ısıtıcılarımız var yakıtla çalışan. Bu şekilde ısıtmalar sağlıyoruz ve bu durumdan yararlanarak kendi ince imalatlarımızı, kaba imalatlarımızı bu şekilde devam ettirebiliyoruz. Dediğim gibi yani dünyadayız ve her şeyin bir yönteminin olduğuna inanan bir insanım.
Hı hı. Tabii.
Bunun da bir yöntemini buluyoruz biz insanoğlu.
Hı hı.
Her şeyi bulduğumuz gibi buna da bir yöntem buluyoruz.
Hı hı.
Onu da yerine getiriyoruz yani bunu da yapma yöntemleri var tabii ki. O çözümde de devam ediyor. Tabii ki maliyetli çözümler bunlar.
Hı hı. Siz orada atıyorum çok soğuklarda çalışırken bir kılık kıyafetiniz oluyor mu? Ya da buna uygun herhangi bir giyiminiz ya da buna uygun izin saatleriniz, işte çok soğuk şartlarda izin gibi durumlar.
Bizim böyle bir durumumuz hani kıyafetle ilgili tabii ki oluyor.
Vesaire.
İşte kışlık kıyafetlerimiz var.
Hı hı.
Normal şartlarda işte meblağları da çok pahalıydı hatta ama şu anda hatırlayamıyorum ama hani kışlık kıyafetlerimiz var zaten.
Hı hı.
Normal şartlarda dışarıda işte yarım saat, bir saat kadar çok rahatlıkla durabileceğimiz kıyafetler giyiniyoruz hani.
Hı hı.
Hani bu da zaten çalışanlar için bu o kadar çok etkilenmeyebilir. Çünkü çalıştığımız esnada vücudumuzdaki tabii ki hareketten dolayı, metabolizmadan dolayı biraz da onun sıcaklığıyla daha uzun süreler çalışabiliyoruz.
Hareket ediyorsunuz. Hı hı.
Ama biz hani bedenen çalışmadığımız için genel itibariyle yönetici kısmında kalıp insanları yönetip işte bir şeylerin peşinden koşturduğumuz için bizim için hani bu saatlerce dışarıda kalmamıza elverişli olmuyor tabii ki.
Evet.
Çok üşümemize sebep oluyor.
Tabii. Bildiğim kadarıyla burada böyle kuru bir soğuk var.
Evet.
Hani o yüzden herhalde kemiklerinize işleyecek kadar üşüdüğünüz bir zaman oldu mu mesela, hatırlıyor musunuz öyle bir şey?
Tabii öyle bir durum oluyor tabii ki. Yani dışarıda işte 10-15 dakika bile dursak işte gözünüzden durduk yere yaş akmaya başlıyor.
Hı hı.
Sanki ağlıyormuşsunuz gibi sürekli yaş akıyor ve bu soğuktan kaynaklı tabii.
Peki bu mesela fiziksel olumsuz etkilerinin dışında psikolojik olarak da bu soğuk sizi etkiliyor mu çalışırken?
Psikolojik olarak etkiliyor, etkileniyoruz tabii ki. Her şantiyenin tabii ki kendine göre bir zorluğu var tabii ki.
Hı hı.
Ve bunun yanı sıra soğuk da bunun üzerine eklenince bazen işte insan kendini sorgulamıyor değil. Tabii neden geldim?
<laughs> Dürüst bir cevap oldu.
İşte gerek var mıydı? İşte güzelim memleketimde çalışıyorum zaten neyin ne gereği var gibi sorgulamalarda yaşıyoruz tabii.
Buraya mesela gelip adapte olamayıp ya da zorlanıp geri dönen arkadaşlar oluyor mu?
Çok arkadaşım oldu. Kesinlikle çok arkadaşım oldu.
Biraz da hemcinslerimi sormak istiyorum. Burada kadınların çalışması konusunda bir gözleminiz var mı? Kadınlar çalışıyor mu veya çalışma şartları bir erkek kadar zorlayıcı mı yoksa daha arka planda ya da ofis kısmında kalacak işler mi veriliyor?
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ben sahada çalışan kadın hani bu 4 yıl içerisinde en azından yani Novosibirsk'te de çalıştım. Novosibirsk'te tabii buraya göre biraz daha sıcaktı havası.
Evet.
Burası daha soğuk bir noktadayız. Sahada çalışan bayan bir tane gördüm. O da evet 4 yılda bir tane arkadaşımız oldu.
4 yıldır bir tane. Kim o? Şey mi?
Merve Hanım oldu.
Merve. Hı hı.
Merve Hanım gerçekten yani ben bu kadar dirençli olduğunu hiç sanmıyordum. Hani dedim hani o kadar çok fazla direnemez. İşte bu soğuk kaldırmak çok zor olabilir diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Ama gerçekten çok başarılı bir arkadaşımız.
Bir röportaj da Merve ile <laughs> yapmak lazım.
<laughs> Olabilir aslında bir günde söylerim kendisine.
Evet.
Tanıştırırım sizi.
Hı hı.
Yani o konuda gerçekten Merve Hanım Çok büyük bir başarı gösterdi ve gerçekten çok büyük bir direnç gösterdi. Takdir etmek lazım bu konuda.
Hı hı.
Hani çoğu erkeğin bile işte gelip hiç duramadan gidebilmesi ama Merve Hanım gerçekten çok güzel bir başarı gösterdi.
Hı hı.
Az önce de bahsettiğim gibi çok iyi bir direnci vardı.
Evet.
Kesinlikle de hiç vazgeçmedi. Hala da aramızda devam ediyor, çalışıyor.
Hı hı.
Şu anda bile eksi 27'leri gördük. Ona rağmen bile hala daha devam ediyor sahalarda. Onun haricinde tabii ki yani netice itibariyle işte Türkiye'deki herhangi bir şantiyede, herhangi bir sahada da işte bayan arkadaşlarımız olduğu gibi burada da var yani netice itibariyle ofiste de olsa çalışanlarımız.
Hı hı. Tabii.
Tabii ki teknik ofis bölümünde, planlama bölümünde.
Özellikle Ruslar galiba zaten kendi normal işlerinde de şu an dışarı çıkıp çalıştıkları için şantiyede de çalışıyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Ruslar aslında bize nazaran daha dirençliler o konuda.
Rus bayanlar. Tabii.
Çünkü onlar hani kendi toprakları neticede.
Alışkın yani. Evet.
Yani kendi topraklarında burada büyümüşler, burada doğmuşlar, burada büyümüşler. İşte bütün her şeyi burada öğrenmişler.
Çok güzel bir cevap verdiniz. Teşekkür ederiz. Kadınları da zaten her yerde görmek istiyoruz.
Rica ederim.
Şimdi takipçilerimizin en çok merak ettiğini düşündüğüm o önemli soruya geliyorum. Rusya'da kazançlar nasıl?
Bu soruya şöyle cevap verebilirim. Bildiğiniz gibi daha önce de belirttiğim gibi ben Rusya'da yaklaşık 4 yıldır bulunuyorum. Hani 4 yıl içerisindeki bulunan durum hakkında bilgi verebilirim. 4 yıl öncesinden bilgi veremem ama sadece arkadaşlarımdan duymuş olduğum şeyleri söyleyebilirim hani. Bu konuda gerçekten çok büyük paralar kazanılmış. Hani gerçekten ciddi paralar kazanılmış. Ama hani kaç katını kazanmışlar diye soracaksanız yani bilmiyorum bunu. Ama çok ciddi paraları kazandıklarını dile getiriyorlar arkadaşlarımız tabii ki. Burada işte 20 yıldır, 30 yıldır yer alan arkadaşlarımız var hani.
Hı hı. Evet.
Ben burada 4 yıldır bulunmaktayım. Az önce de belirttiğim gibi. 4 yıl içerisinde ben 4 yılı ikiye bölebiliyorum. Ukrayna Savaşı'ndan önce ve sonra diye belirtebilirim. Çünkü Ukrayna Savaşı'ndan önce kazanmış olduğumuz meblağlar hani genel itibariyle tabii ki insanların firmalarla yapmış olduğu anlaşmalar ve sözleşmeler dahilinde işte Türkiye'deki kazancının kaç kaç katını aldığı o belirliyor tabii ki.
Evet.
Ve Türkiye'de de ne maaş aldığı insanın kendini pazarlamasıyla doğru orantılı bir şey.
Tabii ki.
Bazı insanlar var gerçekten Türkiye'de çok ciddi paralar kazanıp burada iki katını da razı olanlar var. Ya da Türkiye'de gerçekten çok az para kazanıp buraya gelip 5 katını alanlar da var yani.
Hı hı.
O konuda şey yapamam hani ama savaştan sonra gerçekten maaşlarda burada sürekli çalışan arkadaşlar için söyleyeceğim. Maaşlarda bir problem yaşandı işin doğrusu.
Bir düşüş oldu herhalde.
Tabii bir düşüş oldu çünkü kurlar değişti.
Hı hı.
Kurlar gerçekten çok ciddi derecede oynadı. İşte ben buraya kesinlikle kesinlikle dolarla da endeksli tabii ki bu aynı zamanda.
Türk lirası ile Rus rublesi arasındaki kur farkı. Hı hı.
Ben buraya ilk başladığım zaman dolar işte 65 rubleydi.
Hı hı.
Şimdi 88-90 ruble, hatta bir dönem 100 rubleyi, hatta 140 rubleyi bile bulduğu oldu.
Hı hı.
Ama o savaş çıktığı zamanlar 140 rublelere tırmandı.
Hı hı.
Tekrardan geri indi tabii ki.
Hı hı.
Yani bu şu anki değeri göz baz alacaksak hani 88-90 rublelerde dolaşıyor.
Civarı. Hı hı.
Haliyle bu da almış olduğumuz maaşı işte %30, %40, kimi arkadaşları %50 eritmiş oldu tabii ki.
Eritti. Hı
Yani bu şekilde değerlendirdiğimiz takdirde hani Türkiye'deki almış bir de Türkiye'deki maaşların da çok yükseldiğini duyduk haliyle.
hı.
Çünkü haliyle bütün ülkelerde olduğu gibi bizim ülkemizde de bir devalüasyon söz konusu. Tabii bizdeki biraz daha fazla olduğu için bu makas arası daha açık oldu hani.
Türkiye'deki bazı firmalar anladığım kadarıyla mağdur etmemek adına çalışanlarına bayağı ciddi zamlar yaptılar.
Tabii tabii, misal ben öğreniyorum hani misal Rönesans'ta çalışan arkadaşlarımız var. İşte diğer firmalarda, birçok firmalarda çalışan arkadaşlarımız var.
Evet.
Biz hani duyuyoruz tabii ki bunları, çok fazla bilgi sahibi değiliz tabii ki ama sadece duyuyoruz.
Evet.
Misal yıl içerisinde iki defa zam yapan firmalar var, üç defa zam yapan firmalar var. Bu makas arasını insanların yaşayabilecekleri platformu taşıyabilmek için insanların maaşlarını biraz daha yukarıya çıkarmaya çalışıyorlar tabii ki. Hani herkes kendi imkanınca tabii.
Hı hı.
Ve insanlar da netice itibariyle bu yaşam standartlarını nereye çekeceklerini ya da yaşam standartlarının nereye geldiğine bakarak kimisi yaşam standardını düşürüyor, kimisi daha çok yüksek alıyor.
Evet. Hı hı.
Bu gibi durum söz konusu. Tabii şimdi bir sorumuza geri dönecek olursak hani şu sıralar Türkiye'deki maaşların o eskiki dönemde işte 3 katı, 4 katı, 5 katı maaşları durum söz konusu değil tabii ki.
Evet.
Şu anda 2 ya da 3 katlarında falan hareket ediyor. 3 katı aldığımız zaman mükemmel durumlara düşebiliyoruz hani.
Hı hı.
Ama şu anda 2 katlarda, 1,5 katlarda bazı kişiler var misal gelmiş Rusya'ya yerleşmiş artık.
Hı hı.
Yani bir Rus vatandaşı gibi olmuş.
Evet.
Artık geri dönmüyor. Türkiye'deki verdiğiniz maaşı bile verseniz dönmüyor adam geri.
Niye dönsün? Masraf etmiş o kadar. Yani.
Yok o da değil aslında, masraf etmek de değil, biraz alışmış olmakla alakalı bir durum.
Tabii.
Yani insanların kendi konfor alanından dışarıya çıkmasıyla doğru orantılı bir şey. Yani bu şu bir gerçek, şimdi biz Rusya'dayız, daha konforlu bir ortamdayız. Yarın işte Afrika'ya gidecek olsak buradan daha fazla para kazanıyor olacağız. Çünkü oradaki konforla Rusya'daki konforu de bir tutamayız yani.
Tabii.
İnsanlar da işte kendi konfor alanından dışarıya çıkmak istemedikleri için bazen Türkiye ile aynı maaşlara çalışanlar bile olabiliyor.
O zaman da buraya alışmış oluyorlar.
Ama olmaya da biliyorlar tabii ki.
Hı hı.
Bu sorunuza bu şekilde cevap verebilirim. Yani şu anda biraz dengesizlik söz konusu. Yani gelecek ne gösterir?
Yani savaş öncesinde aslında evet.
Tabii ki onu bilemeyiz yani.
Tabii ki.
Bir de şu anda zaten Rusya'da bir bazı Ambargolar söz konusu, biliyorsunuz zaten haberlerden de duyuyorsunuzdur. Bunun neticesinde haliyle Rusya'da bazı dengesizlikler söz konusu oldu tabii. Bazen işte rublenin, doların yükselişi, tekrar düşüşü gibi durumlar söz konusu tabii ki.
Hı hı. Teşekkür ederiz verdiğiniz cevap için.
Rica ederim.
En can alıcı sorulardan bir diğerine geliyorum. Rusya'daki iş hayatıyla Türkiye'deki iş hayatını inşaat sektörü olarak kıyaslayabilir misiniz?
Bunu şöyle değerlendireyim. Şimdi Rusya'da ben gerçekten ciddi bir firmayla çalışıyorum. Yani büyük bir firmayla çalışıyorum.
Hı hı.
Türkiye'deki bir büyük bir firmayla karşılaştıracak olursak tabii ki böyle hareket etmek lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bakımdan hareket ettiğimizde tabii bir Türk firması olduğumuz için haliyle bizim işverenimiz de Rus bir firma olduğu için hani biz misal Gazprom'un altında işte Gorizont'tan iş alıyoruz şu anda.
Hı hı.
Tabii yeni almış olduğumuz işler Gazprom'un işte GMR'in sayesinde biz iş almış olduk. Bu gibi firmalardan yola çıkacak olursak hani gerçekten imalatlarımızı teslim etme aşamasında problemler yaşayabiliyoruz. Tabii ki yapmış olduğumuz imalatlarda yani siz de takdir edersiniz ki hani mimar olduğunuz için bilirsiniz hani bazen çizdiğimiz masada çizdiğimiz sahada uygulanma konusunda problem yaşayabiliyoruz. Çünkü masada çizmiş olduğumuz şeyi bir elektronik ortamda çiziyoruz ve buna istediğimiz şekilde yön verebiliyoruz.
Hı hı.
İstediğimiz şekilde bir kıvrım verebiliyoruz her şeye.
Hı hı.
Ama sahada bu gerçekleşmeyebiliyor. Çünkü siz ne kadar iyi olursanız olun, dünyadaki en iyi mimar da olsanız tabii ki bir etkiniz söz konusu yani. Tabii iyi mimarla kötü mimar arasındaki bir fark var tabii ki, kesinlikle var. Ama neticede bunu yapan bir işçi ve bu işçinin de ustalığının ne kadar olduğu, ne kadar iyi ya da kötü olduğuyla doğru orantılı bir şey sizin çıkarmış olduğunuz imalat.
Hı hı.
Ve bu imalatı da haliyle biz işverene satmamız gerekiyor. Bu konuda misal bayağı problemler yaşadığımız dönemler oluyor tabii ki. Düzelttiğimiz, tekrardan satışa sunduğumuz. Ama iş kalitesi olarak gerçekten burada iyi kaliteler çıkardığımızı söyleyebilirim hani.
Türkiye'deki iş kalitesinden daha mı kaliteli Rusya'daki imalatlar?
Ya soğukta olduğumuz için onu kıyaslayacak olursak hani soğuk bir ortamda çalıştığımız için soğuk bir ortamda almış olduğumuz iş kalitesiyle işte Türkiye'deki gayet uygun ortamlarda hani yapmış olduğumuz bir iş kalitesini karşılaştırmak aslında doğru olmayabilir bu konuda. Yani birazcık daha coğrafyanın,
Siz gene de <laughs> karşılaştırın.
yani coğrafya biraz bu konuda etkileyebiliyor. Bu konuda bilgi verebilirim.
Hı hı. O zaman şöyle sorayım. Buradaki yöneticilerin veya bu işten sorumlu olan insanların bakış açısı, titizliği, işi kontrol anlamındaki titizliği daha mı farklı Türkiye'den?
Bence ikisi de aynı.
Aynı. Hı hı.
Çünkü işi titizlik açısı ve işin yapılma açısı tamamen insanın kendisiyle doğru orantılı bir şey.
Hı hı.
Hani bunu yapan ve yaptıran takım işi ne kadar titizlikle yapmaya çalışıyorsa o kadar daha dikkatli bir iş çıkmış oluyor.
Hı hı.
Bunu yapan ve yaptıran takım ne kadar kötüyse ona nazaran daha kötü durumlar söz konusu olabiliyor.
O zaman son soruma geçiyorum. Buradan Rusya'da inşaat sektöründe çalışmak isteyenlere söylemek istediğin bir şey var mı? Nasıl seslenmek istersin?
Ya onu şöyle değerlendireyim. Yani yeni mezun arkadaşlarımıza
Hı hı.
şöyle diyebilirim. İmkan ihtimaller dahilinde tabii ki illa bu Rusya değil, kesinlikle bir yurt dışında çalışmayı öneririm.
Hı hı.
Bunu da kesinlikle öneririm hani. Çalışmaları iyi olacağını da düşünüyorum hani.
Hı hı.
Hem kendi gelişimleri açısından hem de işte Türkiye'deki hiyerarşinin nasıl ilerlediğini ya da Rusya'da ya da farklı bir ülkede hiyerarşinin nasıl ilerlediğini görmelerini tavsiye ederim tabii ki.
Hı hı.
Bu bir gerçek hani.
Evet.
Hani Rusya topraklarında çalışır mısın, çalışmaz mısın na söz konusu olduğunda yani soğuk söz konusu olduğu için haliyle Rusya burası yani Rusya'nın neresine gidersek gidelim bazı bölümleri hariç tabii ki bazı kısımları hariç soğuk söz konusu ve soğuğa dayanabileceğine inanıyorlarsa tabii ki buyursun gelsinler yani.
Hı hı. Hı hı.
Gelebilirler. Bunda bir problem teşkil etmez tabii hani. Ama kesinlikle ve kesinlikle yani ufuklarını hep ileride tutmalarını tavsiye ederim. Arkadaşlarıma, işte meslektaşlarıma kesinlikle işte bu bölgeye gittiğim zaman başıma ne gelir diye bir korkuya kesinlikle kapılmasınlar. Ben de ilk İstanbul'dan dışarıya çıktığım zaman bu korkularla çıktım ama ben bunu yapacağım diye gittim.
Hı hı.
Sonrasında işte Irak'a gideceğim zaman misal savaş vardı. Yani çevremdeki arkadaşlarım olsun, ailem olsun, bütün herkes ya bir tane bile kalkıp da hiçbir insan bana şey demedi. Evet Kenan git, farklı bir nokta işte daha farklı şeyler öğrenirsin, daha organizasyonlar, değişik organizasyonlarla karşılaşırsın diyen olmadı. Bunun yerine hayır Kenan savaşa gitme diyenler çok oldu misal. Ama ben dedim ki hayır dedim, ben bunu göreceğim dedim. Yani savaşa gidiyorsam evet savaşın ortasında çalışıyor olabilirim. Ama burada çalışan benden başka bir sürü insan var. Bunların yanı sıra onlar yapabiliyorsa ben niye yapamayayım diye düşündüm.
Hı hı.
Ve bu serüvene atılmış oldum hani Irak'ta çalışırken de. Burada çalışırken de böyle bir düşünce kesinlikle aklıma gelmedi. Hep aklımda zaten dil ve soğukla ilgili sıkıntılar vardı.
Hı hı.
Ama tavsiye ederim kesinlikle. Yani hayatlarını Türkiye'de devam ettireceklerse, hayatlarını işte gelecekteki bölümlerini Türkiye'de devam ettireceklerse de küçük de bir bölüm olsa kesinlikle Türkiye'nin haricinde farklı ülkelerde kısa da olsa uzun da olsa sadece tecrübe de değil, hani bakış açısını da geliştirmek açısından gitmelerini tavsiye ederim kesinlikle.
Evet. Peki şöyle söyleyebilir miyiz? Yeni mezun olan bir arkadaşımıza, meslektaşımıza veya inşaat mühendisi arkadaşımıza ne olursa olsun eline böyle bir fırsatın geçmesi için elinden geleni yapıp tırmalayıp bir şeyler üretmeye uğraşsın mı? Böyle yerlere gelebilmek için.
Kesinlikle hiçbir şekilde vazgeçmesinler. Yani
Veya hayatlarının hangi döneminde olursa olsun böyle bir teklifi değerlendirsinler mi?
şöyle, şimdi hayatlarının hangi döneminde olursa olsun değerlendirmesi açısından bakacak olursak tabii değerlendirme olumlu da olumsuz da söz konusu olabilir yani.
Tabii.
İnsan gitmek de istemesi ya da istememesi arasındaki de bu da bir değerlendirmedir tabii ki.
Hı hı.
Ama hani konjüktür olarak gitme fırsatı varsa ve gittiği zamankiyle kaldığı zamanki arasındaki değer farkı hangisi ağır basacaksa gitmelerini tabii ki tavsiye ederim. Yani kısa bir sürede olsa gitsinler, hatta gelsinler, görsünler, <laughs> gelsinler, görsünler.
Hı hı. Hı hı. Buyurun gelin. <laughs> Çıkın çıkın gelin.
Bu bölgenin nasıl bir konjüktürde çalıştığını, nasıl bir ortamın olduğunu, insanların nasıl bir şekilde çalıştığını görmelerini tavsiye ederim tabii kesinlikle.
Hı hı. Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için Kenan Bey.
Rica ederim.
<laughs> Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Çok bilgilendirici bir video oldu. Sayenizde çok şey öğrendik Rusya ile ilgili ve buradaki hayatla ilgili.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ben gidiyorum. Yılbaşına kadar yokum.
<laughs> Kenan.
Yılbaşına kadar yokum. Çistak, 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 çistak.